Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet, saat sıfır iki, Türkiye saatiyle sıfır iki. Bu videomda sizlere biraz geçmişe dönerek dünya siyasi tarihinden söz edeceğim. Öyle geniş, uzun uzun değil, hayır, çok kısa. Ama bugüne daha rahat bakabilmemiz için o günü kısaca da olsa bilmekte fayda olduğu kanaatindeyim. bin dokuz yüz doksanlı yılların başına kadar ya da bin dokuz yüz seksenli yılların sonuna kadar dünya iki kutuplu bir dünya idi. Bir tarafta kapitalizmin jandarması Amerika Birleşik Devletleri, diğer yanda ise komünizmin jandarması Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği vardı. Bu iki kutuplu dönemde Soğuk Savaş yaşandığı iddia edildi. Aslında Soğuk Savaş denilen savaş sadece Rusya ile Amerika arasındaki savaştı. Ve tabii ki bir de NATO ülkeleri arasındaki savaştı. Neydi Soğuk Savaş? Bu NATO ülkeleri ile Sovyetler Birliği'nin ya da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği İmparatorluğu'nun bünyesinde yer alan diğer komünist devletler arasında sıcak savaşlar olmadı, olmuyordu. Ama bu sefer ne oluyordu? Bu sefer de az gelişmiş ya da gelişmekte olan ya da petrol geliri çok yüksek olan, ancak o petrol gelirlerini kendi halklarının huzuru, refahı için harcamak yerine silah satın alımında harcamaları için o devletler birbirleriyle savaştırılıyordu. Yani devletler arası savaş vardı. Hangi devletler arası savaş? Rusya ya da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği cephesindeki devletler arasında değil, NATO üyesi ülkeler arasında değil, bu iki kutbun dışında kalan ülkeler arasında savaşlar yapılıyordu. Bunların tabii ki Vietnam Savaşı başlıcalarıdır. En sonu ise, en son savaş ise bu konuda Irak-İran Savaşı'ydı. Irak-İran Savaşı olmasaydı günümüz dünyasında hem Irak hem İran çok büyük ihtimalle bölgenin en zengin iki ülkesi haline geleceklerdi. Ama egemen güçler, hegemon güçler diyelim yahut da buna, izin vermediler. İyi de şimdi bu İran'la Irak savaşırken birbirlerinden karşılıklı olarak beş yüz bin yurttaşlarını, kendi yurttaşlarını öbür tarafın yurttaşlarına öldürtürken öbür tarafın askerleri de kendi yurttaşlarını öldürüyorlardı. Her iki devletin yüz ellişer milyar dolarlık petrol geliri silah tüccarlarının eline transfer ediliyordu.
Yalnız şunu unutmayalım. Eğer İran'da mollalar iktidara getirilmeseydi, Irak'ta Irak krallığı devrilmeseydi, yani monarşik bir de, demokrasi demeyelim ama en azından bir monarşi olarak devam etseydi Irak, İran'la Irak savaşı asla yaşanmazdı. Ne Şah savaşırdı Irak'la, ne Irak kralı İran'la savaşırdı. Önce Irak'ta, sonra da hemen akabinde İran'da rejimleri değiştirdiler. Böylece çok rahat savaştırabilecekleri iki siyasi iktidarı Irak ve İran'da hükümet yaptılar. Sonra canlarım bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda Sovyetler Birliği Amerika Birleşik Devletleri ile yaptığı uzay, uzaya çıkma, uzaya yerleşme savaşında parasızlık nedeniyle, ekonomik güçsüzlük nedeniyle geride kaldı. Hatta vazgeçti bir bakıma. Bir de üstüne üstlük Afganistan'a saldırıp Afganistan'ı da işgal edince Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin ekonomik kaynakları neredeyse sıfırlandı. İşte o dönemde yine Amerika Birleşik Devletleri'nin olağanüstü bir stratejisiyle Sovyetler Birliği'nin başına Gorbaçov getirildi. Ve yumuşama dönemi başladı. Glasnost başladı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği çöktü, dağıldı. Dünya tek kutuplu hale geldi. Dünyanın bir tek jandarması vardı. Kim? Amerika Birleşik Devletleri. Dünya tek kutuplu bir hale gelince, sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin jandarmalığı kalınca bu sefer artık devletler arası savaşlar da bitti. Bunun yerine iç savaşlar başlatıldı. Yugoslavya'da olduğu gibi mesela. Ve daha pek çok ülkede biliyorsunuz en son Suriye'de iç savaş yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı işgalinden sonra Irak'ın içinde bir süre iç savaş yaşandı. Libya'da iç savaş hala devam ediyor. Ve şimdi de yeniden, yeniden kim, nasıl, neden o kadar uzman değilim konularda. Ben olmuş bitmiş olayların analizini yapıyorum sadece. Dış konusu, dış politika uzmanı değilim. Ancak dış politikadaki olayları anlatırken tabii ki analiz yaparak anlatabilecek kadar da bilgi ve deneyim sahibiyim.
Olacak mı? Hayır. Dünya asla çift kutuplu, bundan sonra çift kutuplu olmayacak. Olabilme ihtimali yok. Olabilme ihtimali belki vardı. Rusya, Putin daha doğrusu bu ihtimali Ukrayna'ya saldırarak ortadan kaldırdı. Bundan sonraki kutuplaşmalar artık silahlı kutuplaşmalar şeklinde değil, savaşlar şeklinde de değil, yani silahlı savaşlar şeklinde de değil, iktisadi savaşlar şeklinde olacak. Kim kazanacak? Vallahi pek çok kişiye bakarsanız, hala komünizm rüyasını görenlere bakarsanız, hala Rusya'nın ve Çin'in dünyaya silahla hakim olacağını zannedenlere bakarsanız, hatta bir de bunun içine Hindistan'ı da sokanların ve Hindistan'ın da dünyanın en büyük silahlı güçlerinden biri olacağını iddia edenlere bakarsanız, Amerika Birleşik Devletleri kaybedecek. Ben o görüşte değilim. Amerika Birleşik Devletleri'nin kaybetmesi demek zaten üçüncü Dünya Savaşı'nın yaşanması ve üçüncü Dünya Savaşı esnasında Hindistan'ın, Çin'in, Rusya'nın bir olup, birlik olup Amerika başta olmak üzere bütün NATO ülkelerini işgal etmesi, bunun için de tabii ki nükleer silah kullanması şartıyla olabilir. E bu ülkeler, yani adlarını saydığım ülkeler nükleer silah kullanırsa Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ülkelerinin de hemen pek çoğunun elinde doğudakilerden çok daha güçlü nükleer silahlar var. Onlar da onları kullanırlar ki bu bir üçüncü Dünya Savaşı'dır. Ne demişti Einstein kendisine üçüncü Dünya Savaşı'nın hakim silahı ne olacak diye sorulduğunda? Bilmiyorum demişti. Ama dördüncü Dünya Savaşı'nın favori silahının yontma taş ve cilalı taş olacağından eminim demişti. <laughs> Çok güzel bir laftı o laf. Çok zeki bir adamın vereceği en güzel cevaptı. Söylemek istediğim şu. Önümüzdeki süreçte bütün dünya ülkelerini savaşın anlamsızlığına inanan, dünyanın kaynaklarını ortaklaşa daha en az en az bin sene kullanabileceklerine de inanan, aklı başında akil, paylaşımcı, iletişimci, yardımlaşmacı devlet başkanları yönetecek. Artık sokaktan gelenler, eğitimsiz, görgüsüz, bilgisiz, iktidarı sadece ve sadece o ülkenin alın teriyle, çalışarak, çabalayarak, dededen kalma, babadan kalma, daha eski atalardan kalma, zenginlerinin sahip olduğu servetlere, sandıktan çıkarak bir gecede sahip olmak isteyenlere iktidar yok. Yakında yok, bunlar bitecek. Öyle benim parmağımda bir tek yüzük var bakın falan deyip sonra dünyanın en zengini olacak kişileri artık ülkelerin halkları seçmeyecekler.
Yalan bitti. Yalan dönemi bitiyor. Henüz bugün bitmedi ama yalan dönemi bitmek üzere. Bu benim görüşüm. Ben böyle düşünüyorum canlarım. Canlarım, eğer bir ülke doğruyu söyleyenlerin suçlu, yalan söyleyenlerin ve devleti soyanların güçlü olduğu bir ülke haline getirilmiş ise, o ülkenin uluslararası gelişmiş ülkeler arasında yer alabilme ihtimali sıfırdır. Eğer bugün Türkiye gri listede ise, bugün Türkiye halkı en mutsuz ülkeler arası sıralamasında en başlarda geliyor ise, eğer bugün Türkiye en yüksek enflasyon oranı yaşayan ülkeler arasında yine en ön sıralarda geliyor ise, bunun sebebi nedir biliyor musunuz? İşte bunun sebebi doğru söyleyenlerin suçlu, hırsızların güçlü olduğu bir ülke haline gelmiş olmasıdır. Bunun önüne geçebilmenin yolu bağımsız bir yargı, tarafsız bir yargı, kuvvetler ayrılığı ilkesinin eksiksiz uygulanmasıdır. Yani yargıya, yasama organının da, yürütme organının da yani muktedirin, iktidarın müdahale etmemesi şartıdır. Bir ülkede ülkeyi yöneten yürütme organı, yani başbakansa başbakan, cumhurbaşkanıysa cumhurbaşkanı, yani devlet başkanı yargının üzerinde hegemonya kurmuş ise, yargıyı istediği gibi, dilediği gibi yönetiyor, yönlendirebiliyor ise o ülkenin geleceği karanlıktır ve hatta çöküştür. Biz böyle olmayacağız tabii ki. Belki olabilirdik ama önümüzde çok az bir süreç kaldı. Kurtaracağız. Ya akşam üzeri ya e, sabah yayınlanan videomda bir konuya dikkat çekmiştim. Hatırlıyor musunuz, izlediniz mi bilmiyorum. İzleyenler hatırlayacaklardır. Erdoğan'ın kesinlikle gideceğine inanan ben bile en son konuşmasından endişeye kapılmıştım. Ancak yaptığım araştırmalar, Erdoğan'a yakın olduğunu bildiğim ve inandığım, samimiyetine inandığım arkadaşlar, dostlar, siyasetçiler bana benim düşündüğüm gibi söylemek istemediğini anlattılar. Ama ben halen Erdoğan'ın konuşmasından kazanamazsak, yani A K P olarak seçimi kaybedersek iktidarı bu mevcut altılı masaya bırakmayacağı kanaatine edindim. Öyle dedi çünkü. Ben ülkeyi bunlara emanet edemem dedi. Kaybedersem emanet edemem demektir bu. Yani kaybetse de Trump'ın direndiği gibi direnmeye çalışacaktır. Amerika Birleşik Devletleri hukuk devleti olduğu için oradaki direniş sadece bir gece sürdü. Bizde Uzun sürebilir ama ben Erdoğan'ın böyle bir şeye kalkışabileceğine ihtimal vermiyorum. Trump sadece bir gece direndiği halde bakın yargılanıyor. Erdoğan hem seçim kaybedip hem de iktidarı kazananlara vermemekte direnirse ne kadar direnebilir? Bir günden fazla. Belki bir haftadan fazla ama bir aydan fazla dayanamaz. Mümkün değil. Ve eğer direnişi bir aydan fazla sürerse hem Erdoğan hem ailesi hayatlarının en felaket dolu günlerini yaşarlar. Onun için Erdoğan'ın demokratik hukuk devleti ilkelerine bağlı kalacağını ummak istiyorum. Bağlı kalacağını düşünüyorum canlarım. Şimdi bütün siyasetçilere, bizi dinleyen herkese, bizi izleyemeyen ancak başkalarından eğer duyarsa, aranızda paylaşanlar olursa, paylaşın demiyorum, aranızda paylaşanlar olursa haberi olacaklara sesleniyorum. Türkiye bugünkü noktaya sadece kökten laikçi siyasal İslam, pa, siyasal İslamcı parti ya da partiler ve kökten milliyetçi M H P gibi partiler nedeniyle gelmedi. Bir defa bunu lütfen kabul edelim. Bu hayır, onları savunduğum için söylemiyorum. Hayır, hiç ilgisi yok. Hiç savunmam. Onların neyini savunayım ki? Ancak altılı pasaya, altılı masaya uyarı mesajı olarak vermek istiyorum. Türkiye bugünkü batma noktasına merkez sağda Çiller Yılmaz, merkez solda Ecevit Baykal kavgası, savaşı nedeniyle geldi. Bu merkez sağ ve merkez solun ikişer genel başkanı o kadar çok kendi çıkarlarını düşündüler, o kadar çok bencil hesaplar yaptılar ki merkez sağdaki ve merkez soldaki makul çoğunluk bu iki, orada iki burada dört genel başkan nedeniyle Türkiye'deki siyasetten de siyasetçiden de nefret etti. Haliyle daha güçlü olan siyasal İslam ön plana çıktı. Siyasal İslam'ın iktidara gelmesi için merkez sol iktidarın arasına girip hükümet olan, hatta başbakan yardımcısı olan Devlet Bahçeli de bu konuda erken seçim kararı ile siyasal İslam'a destek olunca sonuç işte bugün içinde bulunduğumuz felaket. Yani canlarım, dünya iki kutuplu olmaktan çıkıp tek kutuplu olduğu süreçte Çin siyasal olarak komünist kalıp iktisadi olarak teknolojik gelişmesini ve ekonomik büyümesini sağlarken Türkiye tek kutuplu dünyada merkez sağ ve merkez sol siyasetçilerin bencil hesapları nedeniyle aralarında yaptıkları kavgadan dolayı siyasal İslam'ı yirmi senedir iktidarda tutmaktan başka hiçbir iş yapmadı. Bu merkez sağda ve merkez solda, gerçi bana göre merkez sağda yok, merkez solda artık ama olsun, merkezde konumlanan ve sayıları radikallerden, kökten dinci ve kökten milliyetçilerden çok çok daha fazla olan seçmenlere lütfen ders olsun. Lütfen, lütfen bunu bir e, yönlendirme olarak algılamayın. Ama naçizane tavsiyem o ki dostlarınıza, A K P'li seçmenlere, M H P'li seçmenlere fırsat buldukça bunu incitmeden anlatın. Bilhassa eskinin o merkez sağ ve merkez solcu seçmenlerine bunu anlatın. Yanlış olan merkez sağ ve merkez sol değildi. Yanlış olan merkez sağda Çiller Yılmaz kavgası, merkez solda Ecevit Baykal kavgasıydı. Şimdi o kavgacılardan birinin kızı Aslı Baykal Türkiye'yi yeniden karıştırmak için ortaya çıktı. Ve çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Yok hayır, Baykal kızına müdahale etsin demem. Kızı dediğinizde koskoca profesör yani. Babasını dinleyecek hali yok. O da belli ki başka bencil hesapların peşinde. Üzülüyor muyum? Elbette üzülüyorum ama ben yine de Cumhuriyet Halk Partililere tecrübeli bir siyaset bilimcisi olarak naçizane tavsiyede bulunuyorum. Sakın Aslı Baykal'ın üzerine gitmeyin. Bırakın, bırakın ne yaparsa yapsın. Bırakın ne söylerse söylesin. Hiç ciddiye almayın. Evet canlarım, bu video da burada bitiyor. Hepinizi çok sevdiğimi tekrarlıyorum. Moralinizi bozmamanızı hasreten istirham ediyorum ve tahammüllü olunuz diyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.